Herkese merhabalar. Gate kripto para borsasında destek ekibine en hızlı nasıl ulaşırız hemen kısaca anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi burası çok büyük bir borsa. Milyonlarca insan burada da işlem yapıyor. Birçok problemlerle karşılaşabiliyorlar. En çok problem yaşanan konu sanırım para çekme, yatırma, coin gönderme, coin alma e, gibi sorunlar. E, bu sorunlara en hızlı yanıtı nasıl alırsınız? E, destek ekibine nasıl ulaşırsınız? Hemen kısaca anlatayım. İlk olarak arkadaşlar benim anlattığım şeyde kimse sizden şifrenizi falan istemiyor. Yani kesinlikle e, girmiş olduğunuz sayfalarda şifreniz istenirse vermeyin. Şifre isteyen hiç bölüm yok. Sizden şifrenizi veya telefonunuza gelinen, gelen S M S doğrulama kodunu falan kimse istemeyecek. Yani ben sadece Gate io'nun resmi web sitesinde bulunan destek sayfasını size göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak gitmemiz gereken link bu. Bu Gate io'nun resmi şey linkidir. Destek sayfasının linkidir. Hatta şöyle gözünüzün önünde açayım. Yarın sıkıntılar yaşanmasın. Aç diyorum. Aç dediğim zaman gördüğünüz gibi Gate io'nun destek sayfası geliyor. Gate io'nun ben para çekme yatırmayla alakalı bir destek açmıştım. En son orada kalmış. E, para yatırma çekmeyle alakalı açtığım destek talebine de hemen on dakikada cevap verdiler. Çok hızlı çalışıyor bu aralar. Önceden bu kadar değildi. Arkadaşlar yukarıya mail adresinizi yazıyorsunuz. Buraya kısa bir başlık atıyorsunuz ikinci sekmeye. Hatta şöyle Türkçe'ye çevireyim. Daha rahat olsun. E, Türkçe'ye çeviriyorsunuz. En üstte e-mailinizi yazıyorsunuz. E, ders yazan yere başlık atıyorsunuz. Para çekme yatırma. Burada sorunuz neyse e, sorunuzu seçebiliyorsunuz. E, iş var falan, yani bir sürü şey var. E, ben şu an para çekme yatırma üzerinden gideceğim. Tanımlı yazan yere komple sorunuzu açıklıyorsunuz. Gate io hesabınız denilen yer şurasıdır. Orayı güvenlik nedeniyle size gösteremeyeceğim. Arkadaşlar Gate io'nun ana sayfaya geldiğinizde, market yazan yere geldiğinizde uygulamada sol üstte bir profil ikonu var. Profil ikonuna tıkladığınızda, ben basamıyorum. Mailim gözüküyor çünkü. E, profil ikonuna tıkladığınızda e, I D diye bir şey yazıyor. Hemen profil resminizin altında. Bu istediği şey budur. Yani bu sizin aslında cep telefon numaranız gibi bir şey veya hesap numaranız gibi bir şey. Öyle para çekmeye, yatırmaya e, lazım olan bir şey değil yani. Hani hesabınızın çalınmasına e, sebep olacak bir şey değil. Ben sadece mailim görünmesin diye göstermiyorum. Yoksa çok da önemli bir şey değil. Gate io hesabınız denilen yer bu. Para çekme kimliği, seri numarası. Bunu nasıl göreceksiniz? Aslında bunları daha ayrı bir videoda göstermiştim ama. Mesela para çektiniz, sorun yaşadınız. Cüzdana basıyorsunuz. Para çekme yazan yere basıyorsunuz. Mesela ben T R X çekmiştim. En üstte başka bir şey çektiyseniz para birim arama yazıyor. Çektiğiniz şeyin kodunu yazıp arayın. Ben T R X'e basayım. Sonra Tron'a bastım, girdim. Tamam diyorum. Burada çekme sayfasına geldim. Sağ üst tarafta gördüğünüz gibi bir saat işareti var. Ona basıyorum. Sağ üst taraftaki saat işaretine bastığımda bana böyle bir sayfa geliyor. Para çekme, para yatırma diye zaten en üstte yazıyor. Bunu seçebiliyorsunuz. Ben para çekme ile ilgili sorun yaşadım diyelim. En üst, en sonuncu e, çekimimde sorun yaşadım diyelim. En üzerine tıkladığım zaman bakın benden seri numarası diye yazıyor zaten. Benden istenen seri numarasını buraya Yazıyorum. Seri numarası. Altına T X I D kodunu istiyor. Yine aynı şekilde burada da T X I D kodu var. Onu da yazabilirsiniz. T X I D kodunu yazdıktan sonra eğer elinizde ekran görüntüsü gibi veya dosya varsa dosya ekleyip gönderebiliyorsunuz. Bakın en üstte basıyorum. Gate nokta io'nun resmi web sitesidir arkadaşlar. Burası hiçbir zaman sizden şifre istemez. Sadece mailinizi isteyebilir. Ee, bir de kullanıcı numaranızı isteyebilir veya yapmış olduğunuz işlemlerde sizin hesabınızı etkilemeyecek veya hesabınızın çalınmasına yönelik bir bilgi kesinlikle istemez. Eğer böyle bir bilgi isteyen yorum olur yarın bu videonun altına, kesinlikle ben gördükçe zaten silerim. Kesinlikle öyle linklere falan tıklamayın arkadaşlar. Sadece desteğe nasıl hızlıca ulaşırız onun linkini videonun altına bırakmak için çekiyorum bu videoyu. Kesinlikle kimse sizden şifrenizi istemeyecek. Lütfen bu konuda dikkatli olalım. Ee, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sormak istediğiniz soruları yorum bölümünden iletebilirsiniz. Bol kazançlar, hoşça kalın.